Ee, şu ana kadar yirmi iki tane meditasyon videom hazır burada YouTube kanalımda. Nereden başlayalım, ilk hangisini yapalım, nasıl bir sırayla gidelim diye soranlar oldu. Hangi gün başlıyorsanız, bu bir pazartesi olabilir, bu bir cumartesi olabilir, bu bir çarşamba olabilir. O günün astrolojik olarak hem Batı astrolojisi hem Hint astrolojisinde, e, klasik Batı astrolojisi ve Hint astrolojisinde her günü bir gezegen yönetir. Pazartesi Ay, Salı Mars, Çarşamba Merkür, Perşembe Jüpiter, Cuma Venüs, Cumartesi Satürn ve Pazar günü Güneş tarafından yönetilir. Siz hangi gün meditasyon yapmaya başlamaya karar veriyorsanız, diyelim Perşembe günü Jüpiter meditasyonuyla başlayabilirsiniz. Klasik Batı ve Hint astrolojisinin yanı sıra bin yedi yüz, bin sekiz yüz ve bin dokuz yüzlü yıllarda keşfedilmesinin ardından modern Batı astrolojisine dahil olan jenerasyon gezegenleri denilen nesilleri etkileyen Uranüs, Neptün ve Plüto gezegenleri için de birer meditasyon yaptım. Bunları dilediğiniz gün yapabilirsiniz. İsterseniz salı günü sabah Mars, akşam da Plüto yaparsınız, Neptün yaparsınız. yedi tane çakra meditasyonu var. Hangi gün başlarsanız başlayın, kök çakrayla başlamanızı tavsiye ederim. İlk birinci temel ana çakramız kök çakradır. Ardından sakral çakramız gelir. Ardından karın çakrası, daha sonra kalp çakrası, sonra boğaz, ondan sonra üçüncü göz ve ardından tepe ya da taç çakramız. Kök çakrayla başlarsınız. O gün yapmak istiyorsanız bir de o gün üzerine sakral çakrayı yaparsınız. Ertesi gün karın çakrasıyla devam edersiniz. Ondan sonraki gün kalp çakrasına geçersiniz. Gezegen ve çakra meditasyonlarının yanı sıra bir de beş element meditasyonlarım var. Su, ateş, hava, metal ve toprak elementleri için beş tane meditasyon hazırladım. Her birinin konuları, amaçları farklı. Element meditasyonlarını dilediğiniz sırayla, dilediğiniz gün, isterseniz beşini birden birer saat, ikişer saat arayla aynı günde ya da ben sadece cuma günleri meditasyon yapmak istiyorum derseniz, bu cuma metali yaparsınız, sonra toprağa geçersiniz. Canınız ateş ister. Tabii ki eğer enerji seansları alıyorsanız, ruhsal çalışmalara, seminerlere katılıyorsanız, e, astroloji danışmanlığı aldıysanız, Diyelim ki haritanızda ya da bünyenizde bir çakranızın daha zayıf olduğunu hissediyorsunuz. Diyelim ki kalp çakranızla ilgili bir tıkanıklık olduğu söylendi. Kalp çakrasını daha çok yapabilirsiniz. Biliyorsunuz ki aldığınız danışmanlıkta size Venüs gezegeninin haritanızda iyi çalışmadığı söylendi. Venüs gezegeni meditasyonunu daha sık yapabilirsiniz. E, baktınız ki size astroloji danışmanınız ya da aldığınız astroloji eğitiminde haritanızda eksik gezegen neyse, o hangi elemente tekabül ediyorsa o elementi daha çok yaparsınız gibi. Yani artık bunları e, siz daha iyi biliyorsunuz. E, ya da tamamen benim söylediklerimi unutun. Bunlar zaten mesaj atanlar için. Hangisinden başlayalım, nasıl yapalım, nasıl bir sırayla gidelim? Sadece onlara yönelik yapma ihtiyacı duydum. Yoksa başından beri böyle bir video çekmek istememiştim. Ama hayır, benim, ben zaten hislerime güveniyorum. Çünkü hepimiz için en doğruyu bizim kendi ruhumuz bilir. Hayır, ben rastgele o gün iç sesime güvenerek hangi meditasyonu yapmak istiyorsam onu yapıyorum. Onu yapmak istiyorum. Perşembe gününü Jüpiter yönetebilir. Ben bu perşembe Mars meditasyonu yapmak istiyorum. Tabii ki seçim sizin, karar sizin. En doğruyu herkesin kendi ruhu biliyor. Ben gelen mesajların ardından böyle açıklayıcı bir e, video çekmek ihtiyacı duydum. E, arzu eden buna göre yapar. Arzu eden kendi rehberliği, kendi rehberlerinin, meleklerinin e, ona söylediklerine yönelik olarak e, meditasyon yapmaya başlar. Size kalmış. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Instagram ve Facebook'ta yaptığım canlı yayınlara YouTube'da da canlı yayın yapmaya niyet ediyorum. Önümüzdeki dönemlerde de yeni meditasyon videoları yüklemeye niyet ediyorum. Her yeni, yeni ayın iki ya da üç gün sonrasında her hilalde ve her dolunayda Instagram ve Facebook'ta canlı meditasyon yaptırıyorum. Sizleri de beklerim. Hoşça kalın, esen kalın.